Biz İstanbul'a ram olduk. İşte bunun için biz İstanbul'a aşkla hizmet ettik. İstanbul'a ömrümüzü adadık. Böyle bir şehre hangi ünvanla olursa olsun hizmet etmek şereflerin en büyüğü.
Umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti. Milletimizin umudu ve icraatlarımızın gücüyle geleceğin Türkiye'sini inşa etmeye dün olduğu gibi bugün de devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleştirilecek AK Parti İstanbul 8. Olağan Kongremize tüm halkımız davetlidir. 7 Şubat Cuma saat 15. Basketbol Gelişim Merkezi Zeytinburnu.